Muharrem İnce aslında uzun ince bir yolda gidiyor. Ama ne yaptığını biliyor. Muharrem İnce'nin memleket hareketi konusunda ya bir şey çıkmaz ondan, işte çok güzel gidiyor, yarın Cumhuriyet Halk Partisi'ni böler, diğer partilerden oy alır gibi iddialar da var. Şimdi ben onu bilmem. Ben Muharrem İnce'yi tutmam. Muharrem İnce'yi iyi tanırım. Aynı masada yemek yemişimdir, sohbet etmişimdir, bir iki kadeh bir şey de içmişizdir belki ama yani Muharrem İnce'nin memleket hareketi konusunda başarılı gideceğine inanıyorum. Tökezlenmediği müddetçe, otobüs kaza geçirmediği müddetçe, tehdit edilmediği müddetçe, tehditlere de pabuç bırakmaz Muharrem İnce. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi üst akılının ona baskı kurmadığı müddetçe, engellenmediği müddetçe Muharrem İnce tüm vilayetleri, ilçeleri, yani tüm şehirleri, tüm ilçeleri dolaşacak ve çok başarılı temaslar elde ediyor. Birebir gidiyor. Hangi siyasi lider yapıyor bunu? Kimse yapmıyor. Muharrem İnce'nin yarın, yarın dediğimiz kısa bir süre sonra partiyi kurduğu zaman en az yüzde on iki, yüzde on üç oy alacağını iddia edenler var. Kimler iddia ediyor bunu? Kararsızlar var. Özellikle protesto edenler var ya, yüzde on sekiz, yüzde on dokuz civarı oylar var. Bunun yaklaşık yüzde sekizini alacağı, yüzde onu alacağı ve diğer partilerden de oy alacağı varsayımıyla yüzde on beşlere kadar Muharrem İnce'nin kuracağı partiye özellikle tüm partilerdeki küskünler ve Muharrem İnce'nin politikasını beğenenler Muharrem İnce'nin kuracağı partiye geçeceği iddia ediliyor. Burada baktığımız zaman da özellikle Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden de yapılan son araştırmaya göre yüzde yüzde on yediye kadar gerileyen Metropol Araştırma Şirketi'nin efendim yüzde yapmış olduğu kamuoyu araştırmalarında bu pazar bir milletvekilliği seçimi olsa hangi partiye oyunuzu verir, verirsiniz sorusunun cevabında Cumhuriyet Halk Partisi yüzde on yediye kadar düşmüş. AK Parti yüzde otuz ikilerde. Hemen üçüncü parti konumunda İyi Parti geliyor. Dördüncü parti H D P, beşinci parti efendim Milliyetçi Hareket Partisi şeklinde böyle gidiyor. Ortalık toz duman. Muharrem İnce'nin bu hareketi memleket hareketinin sonucunda yüzde on beşleri rahatça alacağı iddia ediliyor. Muharrem İnce sakin, Muharrem İnce geziyor. Muharrem İnce sadece gündüz işte toplantılar, halkta iç içe kalmıyor. Gece de toplantılar yapıyor. Masa başı toplantılar yapıyor. Masaya oturuyorlar böyle on beş yirmi otuz kişi, yemek yiyorlar, sohbet ediyorlar. Orada da bir siyaset var. Kanaat önderleriyle bir araya geliyor. Muharrem İnce kimse küçümsemesin. Bakın Muharrem İnce'nin önümüzdeki günlerde sürprizleri olacak.